Herkese merhaba. Bugün sizlere bitirme projemin masaüstü uygulamasını tanıtacağım. Uygulamamızın arayüzü bu şekildedir. Bu ekran giriş ekranıdır. Eğer hesabınız yoksa kaydolmak için bu alana tıklayabilirsiniz. Kayıt ol ekranı geldi. Bu alandaki bilgileri girerek sisteme kayıt olabilirsiniz. Şifremi unuttum butonuna basmak için bu alanı doldurması zorunludur. Sisteme giriş yapmak için giriş yap butonuna tıklıyoruz. Ana menü ekranımız bu şekildedir. Bu alandan toplam hasta sayısı, toplam MR sayısı, sağlıklı MR sayısı, tümörlü MR sayısı gibi alanlara erişim sağlayabilirsiniz. Pasta grafikleri şeklinde kadın ve erkek cinsiyet dağılım grafiğini görüyorsunuz ve aynı zamanda yaş dağılım grafiğini görmektesiniz. Üstte bir menümüz bulunmaktadır. Bu alandan profilinizi güncelleyebilirsiniz veya oturumunuzu kapatabilirsiniz. Profili güncelle ekranını görmektesiniz. Bu alanda eğer şifre girilmezse şifre eski şifreniz olacaktır. Yeni bir şifre girerseniz şifreniz değişecektir. Hastalar ekranına giriş yapalım. Hasta işlemleri menüsünü görmektesiniz. Bu alandan yeni bir hasta ekleyebilirsiniz. Örnek bir hasta ekleyelim. Eğer geçerli bir mail adresi girilmezse sistem böyle bir hata vermektedir. Hastamızı ekliyoruz. Evet, görüldüğü üzere hastamız eklenmiştir. Buradan hastamızı güncelleyebiliriz. Evet, hastamız güncellendi. Hastamızı silebiliriz. Ve görüldüğü gibi hastamız silindi. MR görüntüleri kısmına giriş yapalım. MR görüntülerini görmektesiniz. Eğer bir MR seçilmeden direkt kaydet butonuna basılırsa bize böyle bir hata mesajı karşılamaktadır. Buradan MR sonucumuzu TC kimlik numarasına göre arayabiliriz. Veya aşağıda bulunan tablodan ilgili MR'ı seçebiliriz.
Listemizi yenileyebiliriz bu butonla. Buradan da tümör sonucumuzu değiştirebiliriz. İstenilirse MR raporunu yazdırmak için ilk önce MR görüntüsü seçilir. Daha sonradan yazdır butonuna basılır. Rapor görüntüleme ekranı görmektesiniz. Buradan yazdır butonuna basılarak baskı ön izlemesi oluşturulur. Oluşturulan baskı ön izlemesi istenilirse yazdır butonuna basılarak yazdırılabilir. İstenilirse sil butonuna basılarak MR görüntüsü silinebilir. Eğer kaydedilmemiş bir MR yoksa bizi böyle bir hata mesajı karşılamaktadır. MR inceleyelim. Bu alandan bir resim seçebiliriz veya resmimizi sürükleyip bu alana bırakabiliriz. MR'ımızı seçtik. MR incele ile MR'ımızı inceliyoruz. Ve MR sonucumuz bulundu. Direkt bizi kaydedilmemiş MR sonucunu açtı. Bu alandan bir hasta seçip o hastaya direkt MR'ımızı kaydedebiliriz. Oturumu kapat diyerek oturumumuzu sonlandırabiliriz.